Bugün Forte tarafında yukarı yönlü bir hareket görüyorum ben. Ciddi, yani piyasadaki hareketliliğe bağlı olarak ve piyasaya göre de uzun zamandır yukarı yönlü bir trend izliyor. Bunun hemen şöyle kısaca bilançosuna bakıyorum. 1.8 milyar net kar var. Öz sermayesi 1.9 milyar. Ne diyeyim, gayet başarılı ve şirket ucuz çarpanlara sahip.
Hı hı.
Burada özellikle de 90'ın üzerinde kalmayı başarabilirse hisse yukarı yönlü yükselişin daha da güçlenmesi beklenebilir.
Peki, haydi gelsin oradan bir 30 saniyelik aksen. <clears throat>
Enerjiler tarafında da benim açıkçası biraz daha ön plana çıkmasını beklediğim hisselerden bir tanesi. En çok beğendiklerimden bir tanesi. Hem bilanço açısından hem yurt dışı almış olduğu işler açısından Aksen ciddi anlamda beğendiğimiz hisselerden bir tanesi. Uzun zamandır da hep bu hisseyi konuşuyoruz. Ve endekse göre de ters yönlü. Yani piyasa yatay giderken bile hisse 37 liralardan 35'lerden 70'lere kadar gelmiş. Birebir prim yapmış. Şu an belki buralarda biraz oyalanabilir, kar realizasyonu oluşabilir ama geri gelişler bir alım fırsatı şeklinde yorumlanabilir. Halen ucuz. Sadece karını biraz daha arttırması gerekiyor. Ama normal şartlarda ucuz bir şirket.